Şimdi bu bir kapalı devre. Lambanın şu an yanıyor olması lazım ama yanmıyor. Ama çakmağı çakarsam yanmaya başlıyor. Şimdi düşünüyoruz, acaba alevle alakalı bir şey mi? Hani alev mi lambanın yanmasını sağlıyor? O yüzden hemen çakmağın gazını boşaltıp bir daha deniyoruz. Ve alev çıkmasa bile lambanın yanabildiğini görüyoruz. O zaman diyoruz ki olay alevde değilmiş. O zaman iyice çıkmaza giriyoruz ve diyoruz ki acaba olay çakmakla mı alakalı? Bir de çakmağı değiştirelim. Ve evet, görüyoruz ki çakmak değiştiğinde lamba yanmıyor. Sonra elinize elektronik bir alet geçiyor. Onu bu devrenin yanında prize takmak istiyorsunuz. Takıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki lamba yine yanıyor. Sonra bir yanlışlık olmuştur belki diyorsunuz ama nafile, birkaç kere deniyorsunuz ve aynı sonuca ulaşıyorsunuz. Bu sefer bir balon alıyorsunuz, saçınıza sürüyorsunuz ve aniden devrenin üzerinden geçirdiğinizde, bir taraftan bir tarafa doğru hareket ettirdiğinizde lambanın yine yandığını görüyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Bir kere şunu iyi biliyoruz ki alüminyum bir iletken ama elektriksel direnci yüksek bir iletken. Devreden akım geçebilmesi için bu direncin düşürülmesi gerekiyor. Bunun için de elektromanyetik bir dalga üretmek gerekiyor. Elektromanyetik dalgayı ise isterseniz bir manyetolu çakmağı çakarak üretin, isterseniz elektriklenmiş bir balonu hızlıca hareket ettirerek üretin. Nasıl ürettiğinizin bir önemi yok ama bir kere ürettiğinizde artık alüminyum toplarının elektriksel direncini düşürüyorsunuz. Bu sayede ise devreden akım geçebilmesini sağlıyorsunuz. İşte bu fenomene Coherer etkisi deniyor.